Hayır, bağırmayacaksın, şarkı söyleyeceksin.
A A A A A.
Canım annem. Söyle.
Dindi.
Dindin mi? Konuş.
A. Ba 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 de. A.
Nerede kelebekleri yakala. Yakala kelebekleri. Özgür, kelebekleri yakala. Hani? Yakala. Yakala yakala. Ama yakalayamıyorsun. Ay. Ay ay. Ay. Ha. Özgür, sen beni ne kadar çok seviyorsun? O kadarcık mı?
Hayır. Bu.
Ne kadar? O kadar mı?
Attı.
Ağlarım, ağlarım. O kadar. Ama o kadar da az.
Ada bu.
Gördüğünüz gibi evime de yetişemedim, çocuğuma da yetişemedim. Sıkıntılı, zorlu süreçlerden geçtik.
Aa. Kelebek.
Evet. Muzları tokuşturalım mı?
Hı hı.
Muz tokuşturmaca. <laughs>